Açtım ellerim semaya yalvardım yüce mevlaya gidemedim medineye gül kokulu rauzaya açtım ellerim semaya yalvardım yüce mevlaya gidemedim medineye gül kokulu rauzaya medine güzel me Yanarım ben sevgin ile Ensar ile Muhammed'i Göremedim gül Medine Medine canım Medine Yanarım ben aşkın ile Ensar ile Muhammed'i Göremedim gül Medine Derinlerde bir yaram var yakar beni serveri yar bu hasretin gözyaşıyla benim gibi nicesi var derinlerde bir yaram var yakar beni serveri yar bu hasretin gözyaşıyla benim gibi nicesi var nicesi var Medine, Medine güzel Medine Yanarım ben sevgin ile Ensar ile Muhammed'i Göremedim gül Medine Medine canım Medine Yanarım ben aşkın ile Ensar ile Muhammed'i Göremedim gül Medine Hayalin tüter gözümde sevdası yatar özümde adı her daim sözümde gidemedim Medine'ye hayalin tüter gözümde sevdası yatar özümde adı her daim sözümde gidemedim Medine'ye Medine'ye Medine güzel Medine yanarım ben sevgin ile ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine Medine canım Medine yanarım ben aşkın ile ensar ile Muhammed'i göremedim gül Medine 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 güzel Medine Yanarım ben sevgin ile, ensar ile Muhammed'i göremedim gül medine medine canım medine yanarım ben aşkın ile ensar ile Muhammed'i göremedim gül medine gül medine gül medine Açtım ellerim semaya, yalvardım yüce Mevla'ya. Gidemedim Medine'ye, gül kokulu Ravza'ya. Açtım ellerim semaya, yalvardım yüce Mevla'ya. Gidemedim Medine'ye, gül kokulu Ravza'ya. Ravza Medine güzel Medine. Yanarım ben sevgin ile, ensar ile Muhammed'i. Göremedim gül Medine, Medine canım Medine Yanarım ben aşkın ile, Ensar ile Muhammed'i Göremedim gül Medine, derinlerde bir yaram var Yakar beni serveri yar Bu hasretin gözyaşıyla benim gibi nicesi var Derinlerde bir yaram var yakar beni serveriyor bu hasretin gözyaşıyla benim gibi nicesi var nicesi var Medine güzel Medine yanarım ben sevginle Ensar ile Muhammed'i Göremedim gülmediğine Medine canım Medine Yanarım ben aşkın ile Ensar ile Muhammed'i Göremedim Gülmedine, Hayalin tüter gözümde Sevdası yatar özümde Adı her daim sözümde Gidemedim Medine'ye hayalin tüter gözümde sevdası yatar özüm.